Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bir zamanlar Acun Ilıcalı'nın vazgeçemediği isimlerin en başında yer alan, yaptığı esprili sözler ve hareketleriyle tüm Türkiye'nin sevgisini kazanan 43 yaşındaki ünlü sunucu ve oyuncu Alp Kırşan'dan sevenlerini yasa boğan kahreden haber geldi. Acı haberi usta isim Acun Ilıcalı verdi. Bu kahreden haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Ünlü oyuncu ve sunucu Alp Kırşan 2012 yılında beri Survivor'ı sunuyordu. Acun Medya ile yollarını ayıran Alp Kırşan'ın neden dolayı ayrıldığı bilinmiyor ve bir türlü açıklama gelmiyordu. Gözlerden uzakta hayat yaşamayı tercih eden Alp Kırşan'dan acı haber geldi. Kahreden haberi eski patronu Acun Ilıcalı duyurdu. Daha gencecik yaşta olan usta isimden gelen acı haber tüm Türkiye'yi yasa doğdu. Herkes Survivor'dan neden ayrıldığımı çok merak ediyor. Survivor'dan ayrılma kararımı son Survivor bittikten sonra ailemle buluştuğum ana aldım. Onları çok özlediğimin farkına vardım. Ve onlarsız yapamayacağımı anladım. Bir süredir ailesiyle Bodrum'da yaşayan oyuncu Alp Kırşan'ın babası Erdinç Kırşan vefat etmiş. Acun Ilıcalı bu haberi vermişti. Aldığı acı haberle yakılan Alp Kırşan acilen hastaneye kaldırılmıştı. Bu acıyı bir türlü atlatamayan Alp Kırşan ciddi derece hasta olduğu ve bunu gizli tuttuğu iddia edildi. Babası ölümü sonrası Acun Ilıcalı, Alp şu an iyi değil, en yakında düzelecek dedi. Bizler de hayatını kaybeden Erdinç Bey'e tekrar Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.